E biz gidelim o zaman baba. Bitmedi mi vazifemiz? Ya bak sapasağlam adam artık. Ya bizim gururumuz nerede baba? Nedim'in ayaklarının altında.
Burası benim evim amca.
Agah?
Hı?
Nerelere dalmışsın öyle, kapıyı çaldım. Duymadın bile.
Gel Şeniz, gel. Gel.
Benimki de soru. Dün geceyi hala üstünden atamadım. Değil mi?
O daha çocuk Şeniz. Hem de yaşından çok küçük bir çocuk.
Haklısın. Çocuk. Çocuk. Bir yanda Ceren. Bir yanda gözyaşlı anası. Bir yanda Neriman Hanım. Kim bilir çocuğa nasıl bir duygu sömürüsü yaptılar. O da etki altında kaldı. Dün gece söylediği o sözü etki altında kalarak söylediği o kadar belli ki.
Evet. Tamam, gelsin.
Misafirin mi var?
Yabancı değil. Haldun Bey bir toplantı istemişti.
Ah tamam. Tamam hayatım, ben toplantını bölmeyeyim ama ne olur söylediklerimi düşün. Nedim'i dolduruyorlar. Biz de gardımızı ona göre alalım. Yani sadece Nedim'in değil ki. Kendi çocuklarımızın da geleceği söz konusu.
Kafandan türlü türlü şeyler üretme Şeniz. Yeğenimi bana karşı kimse dolduramaz. O iki utanmaz bile buna cesaret edemez. Gel.
Merhaba.
Oh, hoş geldin Saygın Bey. Uzun zaman oldu.
Siz de hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun. Ben sizi bölmeyeyim.
Aa, siz de kalın Şeniz Hanım. Konu sizi de ilgilendiriyor.
Neymiş o şeyinizle ilgilendiren konu Haldun?
Nedim Bey.
Anlayamadım.
Ben hiç anlayamadım. Ne oluyor Haldun? Ne kıvranıp duruyorsun? Çıkarsana şu ağzındaki baklayı. Ne söyleyeceksen adam gibi söyle işte.
Nedim Bey köşkü, şirketi ve tüm mal varlığını sizden geri istiyor.
Ne?
Dolayısıyla biz de yeni doğacak çocuğumuz için evliliğimize ikinci bir şans vermeye karar verdik.
Geçmişe sünger çektik yani. Çekmemek mümkün mü? Ben eski Nedim'i hatırlamıyorum bile. Benim karşımda başka bir Nedim var. Ben de onun yanında yeni bir Ceren'im artık.
Birbirimizi tanımak istedik. Tanışıyoruz işte.
Evet.
Ee, bizi de bu tanışmanızı izlememiz için mi çağırdınız? Eğer daha fazlası yoksa bizim kahvelerimiz bitti, kalkalım.
Tabii ki daha fazlası var.
İyi tamam, ver o zaman daha fazlasını.
Biz bebek doğuncaya kadar evden taşınmayı düşünmüyoruz.
Ya ev senin zaten. Niye taşınasın ki?
Peki siz taşınmayı düşünüyor musunuz? Gerçi ben Cemre'nin köşke ne kadar bağlı olduğunu biliyorum ama... Ben evde sorun istemiyorum. Ceren'in zor bir hamilelik geçirmesini hiç istemiyorum. Barış istiyorum evde. Huzur istiyorum. Abla kardeş barışsın. Anneler ve amcam rahat bir nefes alsın istiyorum. Hep beraber köşkte yepyeni bir hayata başlamak istiyorum.
Ya da
Ben ya da demedim.
ben söyleyeyim o zaman sana ya dasını. Ya da kibarca bizi köşkünden kovarsın.
Ben böyle bir şey söylemedim.
Aynen. Sadece üstü kapalı tehdit ettin.
Cenk.
Dün gece yaptığın gibi.
Seni neden tehdit edeyim Cenk? Seni evden kovmak için bir sebebin mi var?
Ha? Varsa söyle. Söyle ben de bileyim. Söyle. Hadi. Hadi söylesene. Bana bir şey mi yaptın? Eğer bana bir şey yaptıysan ben bunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bana bir şey yaptığını öğrenirsem işte o zaman düşünürüm. İyi adamsın.
Cenk! Cenk bekler misin lütfen? Ya dün geceden doluydun zaten. Ortada tehdit falan yok. Ya da ya da diye sen başlattın. Bak Nedim'in...
Ya Nedim, Nedim, Nedim? Ne Nedim? Ben her şeyin Nedim'le ilgili olmasından sıkıldım Cemre. Sıkıldım. Her şeyin Nedim'in olmasından da sıkıldım. Bitti artık. Bitti buraya kadar.
Ne bitti? Bitti ne demek? Bu neydi şimdi Nedim? Bir şey söylemeyecek misin bana Nedim? Ya ben neden aranızda Cemre'den daha fazlası varmış gibi hissediyorum?
Neden ne hissettiğin umurumda bile değil.
Nedim! Beni unuttun.
Param var, taksiye binersin.
Fazlası var. Sizin aranızda Cemre'den daha fazlası var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.